Merhaba arkadaşlar. Gelir tablosu hesaplarına bu video ile beraber başlayacağız. Daha önceki işlemlerimizde aslında gelir tablosu hesaplarının oldukça önemli bir kısmını gördük. Arada atladığımız biraz daha spesifik hesaplarımız nelerdir onlara bakacağız. Sınıflandırma bilgisiyle başlayacağım. Tek düzen hesap planında gelirler üç gruba ama giderleri de toplamda altı gruba ayırıyoruz. Hemen gelirlerle başladık. Gelirlerdeki birinci grubumuz brüt satışlardı. Burada yurt içi satışlar, yurt dışı satışlar ve diğer gelirler var. Biz daha önce yurt içi ve yurt dışı satışlar hesaplarını kullandık. Şimdi diğer gelirlere değineceğim. İkinci grubum diğer faaliyetlerden olağan gelir ve karlar. Buradaki hesapların hemen hemen tamamını daha önce dönem içi işlemlerde görmüştük. O yüzden burada yeni anlatacağım bir hesap yok. Son grubumuz olağan dışı gelir ve karlar grubu. Burada iki hesabımız var. Bunlardan önceki dönem gelir ve karlarına değineceğim. Gelirlerdeki sınıflandırma esası buydu. Şimdi konularımızı işlerken <clears throat> şunu yapacağız. Bir, şu diğer gelirler hesabına değineceğim. İki, olağan dışı gelir ve karlar grubuna bakacağız. Şu aradaki gruptaki bütün hesapları daha önce görmüş idik. O yüzden onları tekrar açmayacağım. Giderlerin de hemen bir sınıflandırmasını göstereyim. Gelir tablosunda giderler de şöyle sınıflandırılıyordu. Bir, satış indirimleri grubu. Özellikle aralıklı envanterde, sürekli envanterde bunun üzerinde çok durmuştuk. Satıştan iadeler, satış iskontoları ve diğer indirimler. İkinci grubum satışların maliyetiydi. Satılan mamul maliyeti, satılan ticari mal maliyeti, satılan hizmet maliyeti ve diğer satışların maliyeti. Üçüncü grubum faaliyet giderleri, Ar-Ge, pazarlama, satış, dağıtım ve genel yönetim. Dördüncü grubum diğer faaliyetlerden olağan gider ve zararlar. Yine buradaki hesapların tamamını gördük ve kullandık. Beşinci grubum finansman giderleri ve son grubumda olağan dışı gider ve zarar. Şimdi devam konularımız açısından ben şunlara değineceğim. Şu hesabı ayrı bir başlıkla açacağız. Satılan ticari malların maliyetini gördük ama maliyet muhasebesi kapsamında satılan mamul maliyetine, satılan hizmet maliyetine değineceğiz. yedi A seçeneği üzerinden şu üç hesaba Ar-Ge, pazarlama, satış, dağıtım, genel yönetime değineceğim.
Yine yedi A uygulamasında finansman giderlerinin karşılığı olarak altı yüz altmış ve altmış bir nolu iki, e, kısa ve uzun vadeli finansman giderine değineceğiz. Şuradan da çalışmayan kısım gider zararı, önceki dönem gider zararı, bunları hatırlatacağım. Bundan sonraki konularda yani şablonumuz artık şu: dönem içerisinde görmediğimiz, değinmediğimiz biraz daha spesifik tarzdaki gelir ve gider hesaplarını görmek artı oldukça önemli bir konudur. Maliyet hesapları ve kapanış kayıtlarıyla genel muhasebe faslımızı yavaş yavaş tamamlayacağız. Şimdi döndük tekrar gelirler faslına. Brüt satışlar grubu üç hesaptan oluşmuştu. Yurt içi satış, yurt dışı satış ve diğer gelir. Şunu biliyorum. Yurt içi satış ve yurt dışı satışlarda temel faaliyet konusunu oluşturan mal ve hizmeti sattığımda ortaya çıkan geliri bu hesaplara yazmıştım. Peki diğer gelirler hesabına ne yazılır? Tanıma lütfen dikkat ediniz şimdi. Diğer gelirler hesabında şunlar kayıt altına alınıyor. bir. İşletmeyi korumak için ya da iki. İhracatı teşvik etmek için hükümet politikalarına uyma zorunluluğundan dolayı ortaya çıkan işletmenin hasılatında bir düşüş var ise bunları finanse etmek için devletin yaptığı mali yardımlar, sübvansiyonlar, bunların tamamı arkadaşlar diğer gelirler hesabının konusudur. Basitçe şöyle diyelim. Özellikle şu, sübvansiyonlar var ise ki tarımsal işletmelerde devletten önemli ölçüde bir teşvik alınır. Bu hesabı kaydetmem gerekir. Benzer şekilde devletin bazı malları vergi, resim, harç ve benzeri yükümlülüklerden istisna etmesi yoluyla işletmeye sağladığı yardımlar, ek kazançlar varsa vergi iadesi gibi bunların tamamı bu hesapta izlenir. Sübvansiyon bir. Devletin yaptığı teşvik, prim vesaire destekleme primleri tamamı bu hesapta kayıt altına alınır. Şimdi diğer gelirler hesabına dair bir kurum sınavında da karşımıza çıkan bir soruyla ilerleyelim. Promosyon kapsamında dikkat, bedava ticari mal almış. Ticari malı peşin aldık, senetli aldık, senetsiz aldık, çek keşidesiyle, cirosuyla aldık. Bu da yeni bir yöntem. Promosyon kapsamında bedava mal alma.
Bu özellikle alkollü ürünlerin satışında, tekel ürünlerinin satışında, su ve benzeri hızlı tüketilen ürünlerde tedarikçi firma dağıtımcısına der ki sana kota koydum. Örneğin bu ay beş yüz koli ya da beş yüz adet neyse artık ürün satarsan sana on koli, beş koli bedava ürün vereceğim diyor. Şimdi ben bu kapsamda bedava bir ürün alırsam bu destekleme grubuna giren bir işlemdir. Dolayısıyla diğer gelirlerde izlenmelidir. Kaydı nasıl olur? Ticari mal aldığım için klasik olarak ticari malım artar. Bir. Ticari mallar hesabı bilançoda yer alan ve aktif bir hesaptı. Bunu borca yazacağım. Ticari malı bedava alma K D V yükümlülüğünü kaldırmaz. Mal ya da hizmet alırsam K D V öderim. Onu da indirilecek K D V yazdım. Promosyon kapsamında ücretsiz mal alırsam bu bir tür sübvansiyondur. Destekleme işlemidir. Bunu diğer gelirlere yazacağım. Ticari mal ve indirilecek K D V bilançoda yer alır. Her ikisi de aktif hesaplardır. Ama diğer gelirler hesabı gelir tablosunda yer alır ve gelir hesabıdır. O halde aktif hesaptaki artışı borç tarafa, gelir gerçekleşti ilgili hesabın alacağını kayıt yaparım. Sübvansiyon kapsamında bedava mal alırsam kaydım budur. Ticari mal arttı, K D V ödedim. Şuraya diğer gelirler hesabı derim. Karşı taraf yani promosyon kapsamında bedava ticari mal satan işletmede bunu pazarlama, satış ve dağıtım giderleri hesabında izler. Devam edelim. Bir başka uygulaması. İşletme devletten yüz bin liralık bir ihracatı destekleme adına prim, destekleme primi tahsil etmiş. Tahsil etmiş ibaresinin altını çizdim. Şuraya geldim, kasa dedim. Destekleme primleri, sübvansiyonlar, buna dönük bütün işlemleri takip ettiğim hesap diğer gelirler hesabıydı. Tahsilatı yaptığım için bu hesabı kullanacağım. Kasa bilançoda yer alır ve aktif bir hesaptır. Diğer gelirler hesabı gelir tablosunda yer alır ve gelir hesabıdır. Kurallar şöyleydi. Aktif bir hesapta artış olursa borç tarafa yaz. E, gelir gerçekleşti. Bunu da ilgili gelir hesabının alacağına yazmalıyım. Buna göre işletme yüz bin liralık bir istikrar destekleme primi alırsa yapacağı muhasebe kaydı budur. Diğer gelirler hesabının temel kullanım örnekleri bunlar olur.
Şimdi gelirleri üç gruba ayırmıştım. Brüt satışlar grubu, yurt içi satış, yurt dışı satış, diğer gelir. Diğer faaliyetlerden olağan gelir ve kar. Bu grubu daha önce anlatırken demiştim ki işletmenin temel faaliyet konusu dışında kalır ama faaliyeti sürdürürken de bunların ortaya çıkması gayet normaldi. Tamamını gördük. Gelirlerde son bir grubumuz vardı. Olağan dışı gelir ve kar. Burada iki temel hesabımız var. Bunlara bakacağız. Biri önceki dönem gelir ve karı. Bunu daha önce kullanmıştık, hatırlatacağım. Diğeri de diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabı. Şimdi örnekler üstünden bakalım. Bir ticari malım var. Bedeli yedi bin beş yüz ama taşıma sırasında hasar nedeniyle <clears throat> kullanılmaz hale gelmiş. Sigorta şirketi de bana demiş ki üzülme, ben senin zararını karşılayacağım. İki temel adım. Bir, önce ticari malda meydana gelen hasarı bir kaydedelim. Hatırla lütfen. Yangın, deprem, sel, hasar sebebiyle ticari malda bir kayıp olursa değer kaybı kesindi ve değer kaybı kesinse şunu yaparım. Bunu diğer olağan gider ve zararı yaz. Gerçekleşen işlem sebebiyle ticari mal azaldı. Diğer olağan gider ve zarar gelir tablosunda yer alan bir gider hesabıdır. Ama ticari mal tabii ki bilançoda yer alır ve aktiftir. Kural neydi? Gider doğduğu an ilgili hesabın borcuna yaz. Aktifte azalış varsa alacak tarafa yaz. Ticari malda hasar sebebiyle bir kaybım, giderim olursa bu diğer olağan gider ve zarar borçlu, ticari mal alacaklı dedim. Devamı dikkat. İzleyen yıl. Ben bu kaydı bir önceki yıl yaptım ama izleyen yıl sigorta şirketi zararımızı tazmin edecek. Burada önceden dönem sonu envanter işlemlerinde gördüğümüz bir kuralı hatırlamamız gerekiyor. O da şu. Gideri nasıl iptal edersin? Gideri kapatmak ayrı, gideri iptal etmek ayrıydı. Ben bir önceki yıl gerçekleşen hasar sebebiyle şurada gider kaydı yaptım. Ama sigorta şirketi bana demiş ki ben senin zararını karşılayacağım. Şimdi dönem sonunda ben bu hesabı kapattım. Bir güzel bunu dönem kârı zararına aktardım. Vergi falan hesaplandı. E şimdi izleyen yıl zarar karşılanacaksa benim bu gideri iptal etmem lazım. Kural neydi?
Bir önceki yıl fazla kaydedilen gider izleyen yıl iptal edilirse gelir kaydı yapılırdı. Tekrar, bir önceki yıl kaydedilen gideri izleyen yıl iptal edeceksem gelir kaydı yapılır. Burada kullanılan hesabın adı da <clears throat> özür dilerim, önceki dönem gelir ve karlarıydı. Buna göre izleyen yıl gider iptal edeceksem şunu yapacağım. Sigorta şirketinden alacağım parayı diğer çeşitli alacaklara yazdım. Henüz tahsil etmedim. Gideri iptal etmek için de gelir kaydı yaptım. Adı önceki dönem gelir ve kârdır. Buna göre diğer çeşitli alacaklar sigorta şirketinden alacağım parayı takip ettiğim hesaptır. Bilançoda yer alır ve aktiftir. Ama önceki dönem gelir ve karı gelir tablosunda yer alır, bir gelir hesabıdır. Aktifteki artışı borç tarafa yazarken gelir gerçekleşti, alacağı yazacağım. Bir önceki yıl gider kaydı yaptım. İzleyen yıl bunu iptal ettim. O zaman diğer çeşitli alacaklar borçlu. Bu gideri iptal etmek için aynı tutarda gelir kaydı açıldı. Önceki dönem gelir ve karının kullanım gerekçesi bundan ibarettir. Gelirleri üç temel gruba ayırdık. Brüt satışlar, olağan gelirler, olağan dışı gelirler. Burada daha önce değinmediğimiz bir hesaptı. Önceki dönem gelir ve karı hangi amaçla kullanılır? Temel kullanım amaçlarından birisi bu gördüğünüz örnektir. Peki, bir sonraki videomuzda giderleri benzer şekilde sınıflandıracağız. Spesifik görmediğimiz birkaç hesap var. Onlarla değinip ardından yansıtma işlemleri, maliyet hesapları nasıl olur onlara değineceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.